Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbola kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Federico Valverde'nin standart kartını ilk defa deniyorum. İlk defa maça çıkıyor.
Daha çok çoğaldı. Neydi adı? Abi bu nasıl bir gol? Bir daha ver. Bir anda şöyle bir daha ver. Bir anda şöyle bir daha verirsem, bir daha ben böyle verirsem, bir daha şöyle verirsem. Kral öyle değil ama ya. Oyuncular mesela Allah.
Oğlum De Gea ne yapıyorsun sen? İki maçtan beri var ya acayip oynuyor.
Hemen verdi Edgar Davids. Edgar Davids.
Daha yeni taze bir şekilde çıkıyor maça. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde ya da kadromuzu gördüğünüz üzere bu şekilde. Hemen rakip kadroya bakın. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadronun yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde.
Bayağı güzel bu arada kadrosu var. Maşallah subhanallah. İnşallah bir günde benim de olur. Hemen bu arada hemen Guardiola almak istiyorum. Çünkü Guardiola daha çok seviyorum. Bir de artı şunu değiştireyim. Aynen kadro tam bu olarak bu şekilde. Haydi hız kesmeden maça, ama maça geçmeden önce lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi haydi in maça. Hemen Kylian Mbappe Galatasaray'la başlıyor. Andre abi çok fena kadroları var ya. Upamecano indirdi Lionel Messi'ye doğru. Lionel Messi hemen verdi Federico Valverde. Valverde'den çok kötü bir pas. Verdi Federico Valverde'ye. Valverde'den mükemmel bir pas denemesi. Rafinha'ya doğru. Rafinha, Rafinha, Rafinha vurdu, olmadı. Vinicius. Vinicius Junior atıyor kral. At oğlum ileri. Bak şimdi arkaya doğru kaçma yani kral. Ne kaçıyorsun yani? Alt tarafı senin gazabına uğrayacaklar. Tamam çok güzel. Hemen. Hadi oğlum be. Hadi be Osimhen'im be. Hemen mükemmel bir şekilde Edgar Davids, Valverde verdi Lionel Messi'ye doğru. Lionel Messi gidiyor. Kral, kral açma şunu ayağından. Açma şunu ayağından. Lan niye bıraktın? Of Beckenbauer sen var ya, sen adamsın, sen adamın dibisin ya.
Ay ananı sikerim senin.
Niyeyse bu arada Rafinha'ya veya atıyorum Vinicius'e geldiği sırada top. Abiciğim ya şöyle söyleyeyim ben size. Şey edesim çok geliyor. Skill, çalım çok edesim geliyor ya. Ya bunu aslında bu şeyden sonra daha çok çoğaldı. Neydi adı? Abi bu nasıl bir gol? Abi bu nasıl? İzleyiciler lütfen puanlar mısınız? Sizce ne kadar puanlık bir gol? 10 üzerinden kaç verdiniz bu gole? Sorsan bilerek attım o pası yani. Şimdi kral bir anda bir daha ver. Bir anda şöyle bir daha ver. Bir anda şöyle bir daha verirsem, bir daha ben böyle verirsem, bir daha şöyle verirsem. Kral öyle değil ama ya. Tam adam atacaktım. Aha Edgar. Edgar sever oraları. Hadi be. Beni bilerek attım o pası. Aslında bir tık oraya o taraflara doğru atmak istedim ama yani öyle bir gol olacağını da hiç düşünmedim. Ama gerçekten güzel bir gol. Hemen Rafinha bir ikiye atar mı? Hayır. Abi şu Rafinha'nın ama gol atmasına sevindim ya. Tamam sakin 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 sakin. Hemen şöyle bir pas atalım.
Hemen Federico Valverde. Valverde'den arkaya doğru. Hemen şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Şöyle bir şut. Ama var ya bak Vinicius harbi diyorum sinirletiyorsun beni. Sakin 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 ol, sakin ol. <laughs> Şey oyuncular mesela Allah. Oğlum sen
Oğlum De Gea ne yapıyorsun sen? İki maçtan beri var ya acayip oynuyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yarının istedikleri bu şekilde. Haydi hız kesmeden maça. Maça ne alaka? İkinci yarıya.
Hemen verdi Edgar Davids. Edgar Davids. Kral kral adamı yediler, adamı yediler yediler. Ya da yapabilirsin yani arkada doğru şeyi unutmuştum ben ya, Gvardiol'u. Hemen kral hemen güzel bir ver kaç. Şöyle bir yapma, orası değildi işte. Orası harbi diyorum değildi ama güzel bir.
Abi bir dakika. Harbi diyorum ne güzel dışarı çıkarttı bak. Gerçekten pası dışarı çıkartacaktım. Ama Vinicius'un böyle koşu atacağını bilmiyordum.
Niye kümelendi bizimkiler? Hadi bakalım aslanlar. Hadi oğlum. Dur dur dur. Ya Vinicius niye gidiyorsun ki ileri doğru? Lan lan lan. Oğlum nasıl kaçırdın onu? Offside'a bırakmadık mı? Offside'a bırakmamışız.
Burnumun direği sızlıyordu. Üzüntüden.
Biz de zannediyoruz anasını offside'a bıraktık adamı ya. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle bir çok daha güzel olacak. Şöyle. Vur oğlum.
Ne oldu lan? Senin Fernando Torres'in varsa benim de Lionel Messi'm var. Hayırdır kardeş?
Gerçekten var ya çok korkuyorum abi. Hani adamın kadrosu yani çaktırmayın ama gerçekten çok iyi bir kadrosu var ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Oğlum sağ ayağına niye alıp vurmadın?
Hemen Costacurta. Hemen Pedri. Edgar Davids hadi be.
Hadi ya yanlış yere attım ya. Yanlış yere attım ya. Dönmedi parmağım. Abi dönmedi parmağım. Edgar Davids atacaktım onu.
Çok iyisin. Abi böyle gidip geçiyorlar ya yani. Acayip sinirim bozuluyor ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Pedri! Pedri! Abi sevdiğim adam attı ya. Abi çok mutlu oluyorum ya.
Saplaban.com'a sapladı kral. Hemen Suarez'e doğru. Suarez. Suarez. Kral. Mükemmel. Şu an var ya yani.
Kral çekseydin be. Sakin, sakin. Sakin. Çok güzel. Şöyle bir ortaya hemen. Çok iyi. Çok iyi. Yapma be, yapma be, yapma be. Hemen Costacurta, Muhammed Salah, Valverde, Luis Suarez. Kral 2-2 at lütfen Pedri ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere muhteşem maçın sonuna geldik. Toplam 10 tane şut çekmiş. Onu da kaleye gitmiş. Adamın kalecisi 6 tane kurtarış yaptı. Hadi belki bir tanesini büyük ihtimal kaleden çizgiden bir stoperi çıkarttığı için 5 kurtarış yazıyor. Mükemmel bir maçtı. Muazzam bir maçtı. Gerçekten Federico Valverde de çok iyi oynadı. Pedri Medi falan, yani oyunu aldığım, ilk 11 oynattığım gerçekten çok güzel oynadı. Gerçekten hepsi birer inci gibiydi. Çok iyi bir maçtı. Bence bu videonun şerefine kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten tam hakkını verecek bir maçtı. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.